Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Cemo Melis'e kendini kanıtlamak için yasa dışı işlere girişecek ve bu da onun hayatında büyük zorluklara ve değişimlere sebep olacaktır. Melis Cemo'nun bir anda paralarla yanına gelmesine şaşıracak ve korkacaktır çünkü. Ve hemen amcasına yani Cevdet'e hemen gidecek ve Cemo'nun ona bir sürü para getirdiği ve başka işlere bulaştığını söyleyecektir. Devran Faruk'u tekrar dövecek ve bu sefer ona bir daha onun karısına ya da sevgilisine yaklaşırsa onu ölümden beter edeceğini söyleyecektir. Yavuz Mira'yı gördüğü andan beri ondan hoşlanacak ve her yerde arayacaktır. Yavuz Mira ile Devran'ı beraber görecek ve Devran'dan daha da nefret etmesine sebep olacaktır. Cevdet Yusuf'a Cemo'yu takip etmesine ve onu korumasını, ayrıyetten ne işler çevirdiğini öğrenmesini isteyecektir. Melisa Cemo için endişelenecek ve Cemo eve geldiğinde ilk işi ona sarılmak olacaktır. Sahipsizler dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.